Merhaba. Otur. <laughs> Pat olabilir, korkma, tamam mı? Huhu! Çınar balonun üstünde hop hop yapıyor. Bakın arkadaşlar, Çınar'la oynarken biz ne bulduk? Göster arkadaşlarına Çınar'cığım. <gasps> Şuna bakın. Bu bir dinozor ve ışıklı. Wow. Burada da Çınar'ın kolunda da bir kaplan var, değil mi Çınar? Kaplan nasıl ses çıkarır anneciğim? Wow. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çınar'cığım arkadaşlarına bay bay de. Bay bay arkadaşlar. Hoşçakalın.